Çoktandır buruktu gönüller, ıssızdı mabetler, ezanlar hüzünlü, hilalin boynu büküktü. Hasretiyle yanmış yürekler, özlemle yolunu gözlüyordu. Suya hasret toprağın yağmuru beklediği gibi bekliyordu müminler, onun rahmet ve bereket iklimini. Ve nihayet ruhlara neşe veren bahar rüzgarları gibi geldi. Kalplere ve vicdanlara esenlik veren bir muştuyla geldi Ramazan. Hanelerimiz bu kutlu misafir için şenlendi. Mabetlerimiz bu güzel buluşma için süslendi. Ezanlar coşkuyla yankılandı gök kubbede ve dudaklarımızda tatlı bir terennüm yükseldi. Hoş geldin ya şehri Ramazan, hoş geldin. Ramazan-ı Şerif, Rabbimizin rahmet ve ecir kapılarını ardına kadar açtığı hazine değerinde bir aydır. Bu mübarek ayda oruçlar tutulacak, iftar sofraları kurulacak, neşeyle kalkılacak sahurlara. Büyükler de şenlenecek çocuklar gibi, mabetler dolup taşacak, kubbeler mukabele sesleriyle çınlayacak. Ailece koşar adım gidilecek teravih için camilere. Huşuyla kılınacak namazlar, ruhlar arınacak kirlerden, el açılacak yüce makama. Mağfiret ayında gözyaşlarıyla af dilenecek, verdikçe bereketlenecek kazançlar, muhtaçlar sevindirilecek, yüzü gülecek gariplerin, esenlik kaplayacak her yanı. Aydınlanacak karanlıklar, zincire vurulacak tüm şeytanlar. Kur'an ayıdır Ramazan. Mevlamızın bize en büyük rahmeti, Ramazan'ın zinetidir Kur'an. Çokça okunacak ve anlaşılacak bu ayda. Bolca tefekkür edilecek, ölü hayatlarımıza hayat verecek ilkeleri. Murakabe edilecek yaşantımız, gözden geçirilecek geçen ömrümüz, hesabı yapılacak o pek çetin hesap gününün. Ve paylaşma ayıdır Ramazan. Zekatımızla, fitremizle, sadakamızla ve her türlü infakımızla Rabbimizin rızasını umacağız. Rabbimizin verdiğinden kullara vereceğiz ki artsın rızkımız, rahmet kuşatsın her yanı. Gülsün yüzler ve toplumda egemen olsun huzur.
Evvelinde rahmet tecelli etsin diye dört elle sarılalım Ramazan'a. Ortasında bereket olsun diye artıralım ibadetleri ve sadakaları. Ahirinde günahlardan azad olalım diye çoğaltalım tevbeyi ve istiğfarı. Niyazımız Yüce Mevlamızdan bir daha yaşatmasın bize buruk Ramazanları. Ya Rab, hamd sana, şükür sana, eriştirdin bizi yine Ramazan'a. Müjdeler olsun kavuşanlara, rahmet olsun kavuşamayanlara. Hastalarımız şifa, dertlilerimiz deva bulsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Ramazan ayımız mübarek olsun.